Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben e, Doktor İsmail Bay, medikal estetik hekimiyim kendim. üç yıldır bu sektördeyim. E, emin adımlarla ilerledim ve en güzel yerdeyim, olmam gereken yerdeyim.
Ödül alacaksınız. Neler düşünüyorsunuz?
E, ekibimle beraber azmettik. E, başarının sonucunu hep beraber almaya geldik.
Tebrik ederim size. İlk ödülünüz müydü?
E, evet, ilk ödülüm.
Daha devamını isteriz tabii ki her zaman.
İnşallah, inşallah.
O zaman sizi içeri uğurluyorum. Tebrik ederim tekrardan. Sağ olun.
Efendim, geçiyoruz Avrupa'nın en iyi bölgesel zayıflama merkezine. Bera Estetiğe gidiyor bu ödül.
Alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendilerini.
Tebrik ediyoruz. Zaten incecik bir insan.
Herkese iyi akşamlar. E, meslek hayatımın en güzel yıllarında çok özel bir ekiple çalışarak bu başarıyı elde ettik. Başta iş ortağım, abim e, Yavuz Selim Uçar ve bahsettiğim çok özel ekibim sayesinde çok güzel yerlerdeyiz ve bir müjde vereyim buradan. E, üçüncü kliniğimizde en yakın zamanda Ataşehir'deyiz.
Alkışlıyoruz.
E, müsaadeniz varsa ekip arkadaşlarımı da burada alayım.
Ataşehir'de.
Lütfen, lütfen sizleri de alalım. Hemen bir hatıra fotoğrafı olsun tabii ki. Zaten yavaş yavaş da gecemizin sonuna yaklaşıyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.